Çok şükür bunu da atlattık aşkım.
Vallahi atlattık hayatım.
Ay.
Ne oldu?
Fatih Bey'im canım şu an inanılmaz spagetti çekti. Yani böyle yanına da turşu falan olsa ay nasıl yerim ben onu.
Ya ben seni yerim, sen aş mı erdin? O zaman kocan sana hemen bir spagetti yapsın.
Aşkım ellerine sağlık.
Ne?
Efendim?
Merhaba Zeynep.
Ne istiyorsun Ertan?
Oğlumu görmek istiyorum Zeynep. Herhalde bu kadarını çok görmezsin bana ha?
Tamam göreceksin.
Hayatım salça da koyayım mı? Zeynep. Zeynep. Ne oldu?
Ertan aradı. Selim'i görmek istiyormuş.
Hayır dedin değil mi? Hayır demişsindir yani.
Bu onun hakkı Fatih biliyorsun.
Hayatım oğlum üzerinde hiçbir hakkı yok onun.
Aşkım bu er ya da geç bir gün olacaktı. Mecburuz. Ben diyorum ki suyuna gidelim. Gösterelim Selim'i. Sonra o da hayatımızdan çıkıp gider diye düşünüyorum.
Tamam gidelim gösterelim. Sonra da defolup gitsin o zaman.
Fatih bunu ben tek başıma yapayım. Senin gelip orada kötü olmanı istemiyorum. Gerek yok. Ben gider gelirim.
Tamam Mustafa. Seninle gelsin.
Tamam.
Peki öyle olsun Zeynep.
Onu görmek istedin. Al getirdim, gör işte Ertan. Sakın beni buraya geldiğime pişman etme. Daha da fazlasını isteme, anladın mı? Sonra da rahat bırak bizi.
Bir şeyi çok merak ediyorum Zeynep. Neden bir çocuğumuz olduğunu bana söylemedin?
Sana çocuğumuz olacağını söyledim Ertan. Ama sen istemedin, hatırlatırım.
Ama onun doğduğunu söylemedin. Eğer bana bu çocuğun doğduğunu söyleseydin her şey çok daha farklı olabilirdi. O zaman seni bırakmazdım. Üçümüz bir aile kurabilirdik.
Ertan, ikimiz hiçbir zaman biz olmadık ki üçümüz bir aile olabilelim. Şunu bir anlasan, biz hiçbir zaman hiçbir şey olamadık seninle.
Zeynep bunu bilmeye hakkım vardı ya. Nasıl söylemezsin bana bunu?
Ertan bak, gerçekten bu saatten sonra söyleyeceğin hiçbir şeyin bir anlamı yok benim için, tamam mı? Onu görmek istedin. Ben de insanlık yaptım, getirdim onu. İşte tamam, gördün. Beni pişman etme buraya geldiğime.
Onu bir kere öpebilir miyim?
Anlatmadım düşlerimi, kimse bilmez.
Öpebilirsin.
Oğlum.
Savaşmaktan hadi gel bana gel, ne olur gel. Gel, açılsın artık perde. Sen ve ben başrollerde. Hiç bitmesin bu oyun. Hep benle kal, gitme gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.